Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, düzenlediği tanıtım günleri değerlendirme toplantısında değindiği konulardan birisi de Elazığ'ın yöresel ürünleri oldu. Başkan Yanılmaz, İstanbul'da televizyonumuz canlı yayınında nerede bu tulum peyniri satan esnaflar diye sormuş, esnaflar da ertesi gün stand fiyatları pahalı diye gidemedik demişti.
İstanbul'da bizim tulum peyniri satan hemşerilerimiz niye burada yok diye soru sormuştum.
Şimdi burada Elazığ'daki tulum peyniri satan kardeşlerime buradan seslenmek istiyorum. Niye yoksunuz? Yüz, belki kaç bin oldu bilmiyorum ama on binlerce insan dört gün içinde geldi, burayı gezdi ve ziyaret etti. Özellikle gelen Elazığlı olmayan yabancılar, bakın. Elazığlı olmayanlar diyorlar ki Elazığ'ın tulum peynirini almaya geldik biz.
Daha sonra basınımız kapalı çarşıdaki esnafımızla röportaj yapmıştı. Onları da izledim.
Neden gidemedik veya neden gidemediler? Metrekaresi e, hani fiyat vermemize sakınca yoktur. iki yüz elli T L mesela metrekaresi.
Öyle mi dediler?
Tabii yani iki yüz elli T L karşılığında ve en az yirmi beş metrekare yer alabiliyorsun. Bu da şimdi altı bin yedi yüz elli liraya takamül eder. Yani Türkiye şartlarında, Türkiye'yi boş verelim, Elazığ şartlarında e, büyük bir paradır yani altı bin yedi yüz elli lira dört gün için düşünseniz abi.
Kapalı çarşı esnafı neden yoktu? Bir, fiyatlardan dolayı yoktu. İki, bunu düzenleyen arkadaşlar sağ olsun, yani metrekaresi iki yüz elli milyon lira e, kira bedeli koydular ortaya. Elazığ esnafı buradan oraya gidene kadar bir dünya masrafı olacak.
Stand fiyatlarının yükselmesi. Bir stand parası yedi milyar. dört günlüğüne. Bir esnaf burada iki lira üç lira para kazanıyor. Orada kaça verecek, kaça satacak?
Esnafımız diyor ki standlar çok pahalı idi. Belki mazeretlerden biri bu olabilir.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, esnaflara hak verdiğini açıklayarak bundan sonraki organizasyonlarda herkesin ürünlerini gelip sergileyebileceğini ifade etti.
Biz önümüzdeki tanıtım günlerinde öyle bir organizasyon yapacağız ki Elazığ'ın kültürünü, Elazığ'ın sanatını ve Elazığ'ın yöresel ürünlerini orada bütün kardeşlerimiz gelip sergileyebilsinler. O açıdan da belki de ulaşım dahil olmak üzere, stand ücretleri dahil olmak üzere bunları yeniden gözden geçirip katılımcı, yöresel katılımcı sayısını arttırmanın gayreti içinde olacağız.
Başkan Yanılmaz esnafa da müjde verdi. Tanıtım günlerine katılacak esnafın masraflarını belediye olarak üstlenebileceklerini söyledi.
Elazığ tanıtım günleri ise eğer biz Elazığ'ın yöresel ürünlerini oraya götürmeliyiz.
Gelmiyorsa mazereti gelmeyende değil, kendimizde aramalıyız. Bu kadar açık söylüyorum. Biz kendi eksiğimizi görüp, kendi yanlışımızı görüp, eksiğimizi ve yanlışımızı giderip bir diğerinde gereken önlem ve tedbirleri almalıyız. Buradan yöresel ürünleri satan veya bir kalaycılık sanatımızı getirip orada göstermemize vesile olacak bir ustamızı oraya götürmek, eğer bütün masraflarıyla birlikte üstlenilmesi gerekiyorsa biz bunu üstlenmeliyiz. Bunu gerekiyorsa Elazığ Belediyesi üstlenmeli, gerekiyorsa valilik üstlenmeli, ticaret odası üstlenmeli, filanca filanca üstlenmeli. Çünkü günlük üç beş kuruşla geçimini temin eden bir kalaycı ustamız oraya gelemez. Onu biz götürmeliyiz.
Kapalı çarşı ve diğer esnaflara destek olacaklarını belirten Başkan Yanılmaz, esnafımız ürünlerimizi daha iyi tanıtabilmesi için onlara sponsor olacağız dedi.
Elazığ'da Elazığ tanıtım günlerine katılamayan, başta kapalı çarşı esnafı olarak diyorum, bütün esnafımızı, yöresel ürünleri yapan bütün kardeşlerimizi, aynen Harput'ta yaptığımız Bedesten Çarşısı gibi nasıl buyurun siz el emeği, göz nurunuzu sergilemek mi istiyorsunuz? Buyurun size yer, buyurun stand, buyurun size hizmet eden insanlar, ta ki gelin el emeği, göz nurunuzu burada sergileyin deyip verdik. Biz onlara ne kadar yardımcı olursak, ne kadar destek çıkarsak, ne kadar sahip çıkarsak o kadar doğru işi yapmış oluruz diye düşünüyorum. Onun için de bir sonraki Elazığ tanıtım günlerinde esnafımızın bu tanıtım günlerine katılabilmesi için Elazığ Belediyesi olarak bir kısım konularda sponsor olmamız gerekiyorsa, evet biz Elazığ Belediyesi olarak sponsor olacağız ve o katılamayanları oraya götüreceğiz inşallah.